İsmim Ahmet Ok, elli beş yaşındayım. Ee, doğma büyüme Kırıkkale'liyim. Bu mesleği baba mesleği olarak seçtim. Babamın yanında yetiştim. otuz seneden beri de kendim yapıyorum. Bu Osmanlı mesleği şu anda son günlerini yaşıyor. Çelik, bakır, alüminyum gibi madenler çıktı ama bakırı daha öldüremedi. Ee, şu anda devam etmekteyim. Bu işi otuz seneden beri yapıyorum. Bir tane genç geldi. Arkadaş o geldi. Abi ben mesleği ben öğrenmek istiyorum dedi. Öğrenecek misin koçum dedim. Öğreneceğim abi dedi. O zaman ben bu mesleği sana öğretirim dedim. Öğrenirse hem okusun, önce okulunu okusun, ondan sonra ben bu mesleği ona son şeyine kadar öğreteceğim. Benden sonra inşallah ona öğre o yapacak yani. Bir tane arkadaşlar gelmişti. KOSGEB'den geldiler. Yanında e, sigortalı eleman yetiştir. Şu kadar prim. Şu anda biz kendimiz zor geçiniyoruz yani yanımızda sigortalı eleman nasıl geçine, geçindirelim, onun sigortasını nasıl yatıralım veya onun maaşını nasıl verelim, o yüzden biraz sıkıntılar var yani. Her meslekte olduğu gibi meslek hastalıkları da mevcut. Biz de onlardan şu anda biraz yavaş yavaş etkileniyoruz yani solunum yollarından dolayı. Ama e, ekmek için mecburen çalışıyoruz. E, hayalimdeki meslek tabii vardı ama olmadı.
Neydi o?
Ya pilot olmak istiyordum ama bakırcı oldum. Okumadık, okumayınca babam mesleğine devam. Yok, babam gönderdi. Kendi biz biz haylazlık ettik, biz okumadık yani. Hani dört dörtlük yapan biz varız, evet. Hani Kırıkkale'de şu anda bu işi yapan, dört dörtlük yapan biz varız. Hani vatandaşlar bize eski malzemeyi getiriyor. Siz de gördüğünüz gibi yeni olarak geri götürüyor. Bunu kullanıyor ki bakır zehirlenmesi yaşanmasın diye. Bize müşteri bu vaziyette, eski vaziyette malzemeyi getirir. Kullanılmamış bakır olaraktan. Biz bunu önce yıkarız. Ondan sonra yerlerini düzeltiriz. Ondan sonra e, kalay işlemini yaparız. Bu vaziyette alırız.
Bu vaziyette gelir, bu vaziyette gider. Çok aşamadan geçiyor. Mesela e, tavlama aşaması var, yıkama aşaması var, doğrultma aşaması var, kalaylama aşaması var, çapak alma aşaması var, poşetleyip kaldırma aşaması var. En son bitiyor yani. Ya birinci aşamada e, tavlama e, tavlama yapıyoruz. Mesela e, malzemenin üstünde kiri pası e, varsa yakıyoruz. Önce yakıyoruz. İkinci aşamaya geçiyor. Kumla, kumlama aşaması, temizleme aşaması. Temizledikten sonra malzemenin eğrilerini düzeltiyoruz. Biz ona doğrultma aşaması diyoruz. En sonunda kalay, işleme. Kalay aşaması. Kalay yaptıktan sonra tertemiz kullanıyor. Allah razı olsun iyi yaptın diyen de var. Hani kara çalan da var. Mesela adam diyor ki abi tamam dört dörtlük yapmışsın Allah razı olsun diyor. Oradan başkası geliyor abi diyor ki bunun içine böyle böyle malzeme katmışsın. Ben diyorum sanatkar adam onun içine malzeme katmaz diye ben söylüyorum ama yine de bildiklerini yapıyorum. Şu anda Kırıkkale'de ben kendi imkanlarımla bu işi yürütmekteyim. Kızımın okulu vasıtasıyla Eskişehir'e gittiğimde odun pazarına vardım. Belediyenin odun pazarındaki kalaycıya vermiş olduğu e, iş yerini gördüm. E, Eskişehir Belediyesi kalaycı arkadaşlar orada destek vermişlerdi odun pazarında. Öyle diyebilirim. E, odun pazarına olacak şekilde bir e, iş yeri yapmışlar böyle. Yani vatandaş, kalaycı arkadaşımız da oraya yerleştirmişler. Orada şu anda mesleğini sürdürüyor. Biz de şu anda kendi imkanlarımızla bu işi yapıyoruz yani. Daha önceden bizim buraya bir hırsız girmişti. Hırsız girmişti. Ee, birkaç tane malzeme, üç, on beş on tane malzememiz çalındı. Ee, ben de sandım ki o vatandaşın da e, kabı çalındı. Vatandaş geldi, abi dedim senin kabınız çalındı. Şu anda onun yerine size malzeme vereyim. Yok dedi, o benim babamdan kaldı. Onun içinde gümüş var, altın var diye anlattı. Ben de ona izah ettim. Bakırın içinde gümüş olmadığını söyledim. Ee, sonra e, fark ettim ki depodan onun malzemesini buldum. Eski bir malzemeydi. Onu anladım ki yenisini de versen kör ölünce badem gözlü oluyor. İlla ki malını istiyor yani. Ee, sağlığım el verdiği müddetçe yapmaya çalışıyorum. Ee, Allah ömür verirse e, nereye kadar giderse yapacağım. Ee, şimdi Covid'den sonra e, Covid'den sonra bayağı zorlandık. Bir sene zorlandık. Acaba dedim mesleği yapmasam mı, başka iş mi yapsam diye. Ama e, ya başka işte yapsam bunun içinden ben kurtulamam yani. Mesleğin güzel olduğu kadar, güzel yapılması gerektiği kadar riski de var. Mesela meslek hastalıkları olaraktan akciğer kanserinden giden arkadaşlarımız oldu. Solunum yolları enfeksiyonundan giden arkadaşlarımız oldu.
Ama mesleğimizi severek şu anda yapıyoruz. En son en son gelen nokta bu yani. Osmanlı'da da bu vaziyette yapılıyordu bu. Aynı vaziyette yapılıyordu. Günümüzde de aynı vaziyette yapılıyor. Hiçbir değişiklik fark etmedi ya. Bir körüğümüz fark etti. Onda elektrikli olduğu için onu biraz rahatlattı yani. Ticaret Odası Başkanımız Seyfettin Bey'le Esnaf Odaları Başkanı o gün geldiler. Ayın on üçünde Cumhuriyet Meydanı'nda Vali Bey'imize bu mesleği orada icra edeceğim. İnşallah bütün sevenlerimiz orada olur. Bu mesleği Cumhuriyet Meydanı'nda yapacağım. Hani yetkililerden bu işi daha iyi şartlarda yapmam için, temiz bir ortamda yapmam için yetkililerden bir iş yeri istiyorum. Böyle bir barakada değil de düzenli bir dükkan, mesela belediyenin bana vermiş olacağı bir güzel mekanda elektriği, suyu, doğalgaz olacak şekilde, havalandırması iyi yapılmış şekilde daha iyi olabilirdi.